Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101'in 9 Ocak Perşembe günü satışa sunacağı Volta elektrikli mopedi inceleyeceğiz. Bu ürün, 33.990 TL fiyat etiketiyle piyasadaki en uygun seçeneklerden biri olarak dikkat çekiyor. Ancak, ÖTV ve tescil işlemleri resmi olarak yapılacağından, ürün fatura edildikten sonra iptal ve iade işlemleri yapılamayacak. Volta elektrikli moped, hem tasarımı hem de özellikleriyle şehir içi kullanım için ideal bir seçenek sunuyor. Boyutları 1850 mm uzunluğa, 880 mm genişliğe ve 1140 mm yüksekliğe sahip. Geniş tabanlı lastikleri, yenilikçi dizaynı ve rahatlık sağlayan süspansiyon sistemleriyle konforlu bir sürüş sunuyor. Azami hızı 45 km olan bu moped, ön ve arka hidrolik disk fren sistemiyle güvenliği de ön planda tutuyor. 3 kademeli sürüş modu ve dijital göstergesi sayesinde kullanıcılar sürüş deneyimlerini kişiselleştirebiliyor. Ürün, çıkarılabilir 60 volt 12 amper lityum iyon bataryaya sahip. Batarya, 4 ila 5 saat şarj süresiyle yaklaşık 42 kilometrelik bir menzil sunuyor. Motor gücü 1500 watt olan moped, 15 derece eğime kadar yokuş kalkış kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Ayrıca, akıllı batarya yönetim sistemi ve otomatik yüksek akım koruması gibi özellikler, hem batarya ömrünü uzatıyor hem de güvenlik sağlıyor. Volta elektrikli moped, kullanıcı yorumlarında genellikle şehir içi kullanımda pratikliği ve ekonomik oluşuyla öne çıkıyor. Hafif yapısı ve çıkarılabilir bataryası sayesinde şarj işlemleri kolaylıkla gerçekleştirilebiliyor. Ancak, yokuş performansı konusunda bazı kullanıcılar olumsuz yorumlar yapmış. Özellikle, ağır yükle ve dik yokuşlarda performansın azaldığı belirtiliyor. Bazı kullanıcılar ise ürünün teslimat süresinin uzun olmasından ve müşteri hizmetleriyle yaşanan iletişim zorluklarından şikayet etmiş. Özellikle A101 üzerinden yapılan alışverişlerde teslimat sürelerinin gecikebildiği ifade ediliyor.